Zaman bir Sea of girelim ya.
Siyof.
Yeni aldığımız oyun var ya. Bir 50 binlikten daha patlatırız.
Son iki tane kaldı benim ya silah açmama.
Şş, çiçek kız.
Bir kere 50'lik kazandık ya.
Yerde birkaç yaprak buldum.
Kazandık.
İster misin?
Çok var istemez. Ha, bana bir daha çiçekçi kız dersen burnunu kırarım.
Alabiliyorum dedin dün bana.
Yardım.
63 kan var dedin. Öyle bir şey söylediysen yalancı bir herif. Yine bize yalan söylendi. Alıştık zaten. O yüzden sıkıntı yok. Hatırlayacaksın, öyle bir şey yok. O zaman ben bunu peşine. Önden git.
Av vakti.
Sağda biri.
Kankuş Spike'ı kuracak. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Şahin uçtu.
Ya amına koyayım, oradan geleceğim tahmin ettim piç kurusu ya.
Tamam, gördüm birini.
Savunan başlangıcında düşman.
Biri.
Ortada biri var.
Oh be!
Bir düşman kaldı.
Koş minik adam. Sıra sende. Ekibime bulaşmayacaktın. Gel buraya.
Körükle körükle.
İlk elde Vandal çekmeyiz be. Ya çekmesem Vandal'ı.
Dolduruyorum.
Bana da versenize. Bana da versenize.
Çekil.
Beril. Ya silah çekemedim.
Dolduruyorum.
Avda.
Bak burası.
İzci yok edildi. Şahin uçtu.
Dolduruyorum.
Kör oldu.
Bak burası.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Vurdum.
İyileşsin ekibi.
Bak burası.
Oo bu Ghost neymiş lan?
Kankuş kuruyor.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Vay orospu çocuğu Neon.
Bir düşman kaldı.
Ya öyle ölürsün.
Kaçar. Ben kaçar.
Sakin olacağız. Herkesten kahraman olmaz.
Bana Vandal verebilecek bir arkadaş hayırseverli.
Evet haklısın. Doğru.
Yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Dolduruyorum.
Tarık Spectre'ını sat.
Dolduruyorum.
Adamdan aldım.
Dolduruyorum. Burası.
Kanka bunu al dedim. Ya ben elimdekini alıp onu sana atacağım.
Sağ ol kanki ya.
Niye 1,5 dakika sonra çıktın oğlum?
Operatör çekmiş, bizim midde var.
Ortada düşman var.
Arkada bizim adam. Ya amına koyayım, 120 vurdum piç kurusuna ya, ölmedi. Sağda operatör. Operatör var onda.
Her yerde lavuklar ya.
Amına koydum. On canı bayağı az.
Ayakta kalan son oyun. Spike B'de düştü.
Çok zor ya.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
O zaman ben başlayan.
Gel A'ya gidelim. Ne atar mısın?
Burası. Buraya dikkat.
Zıplayalım.
Nereye gitti o? Orada kaldı bak.
Arkamızı düşünmeyin.
Atılmıyor, atılmıyor, oraya atılmıyor. Az önce geçen bir yol daha söylemiştim.
Bak burası.
Gözlere dikkat.
Şahin uçtu. Uyum sağlayamayan ölür.
Amına koyayım.
Av vakti.
Başka yok mu?
Şansına küs Fade.
Soldan gelecek.
Bir düşman kaldı.
Bunu aldım.
Hiçbir güzel skill silah yok.
Günlerini göster. Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Lan hepimiz mi Vandal aman o gibi skillsiz ya.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Teçhizat lazım.
Yapma ya. Bizim Neon bizden mi değil? Göt kafalı uşak. Ege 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 Ege. Ege Ege Ege. <laughs> Çınar'ın ismi bak.
Göster Sky. Ortada biri var.
Soldan gelecek. Buradan gelecek.
Şahin uçtu.
Dedim sana.
Yürüsen dahi.
Aman koyayım bizim Neon.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Neon'da pompalı var genellikle.
Şaşkın hazır. Patlat şurayı pofu.
Kur kanka Spike'ı.
Spike'ı kur kankuş. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Buraya dikkat. Bak burası. Bak burası. Ortada düşman var.
Tim hazır.
Amına koyayım senin öyle.
Böyle yatarak kahraman olamazsın. Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Neon ne yaptın Neon?
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Beril ben silah çekilir misin sana? Sat onu, bulldog sat. Bende fazla fazla para var. Çabuk ol.
Yardımcı olun hadi.
Süperiz, devam.
Sağ ol canım.
Ayıp ettin ya.
Bak burası.
Şurada.
Şahin uçtu.
Siz oradan gidin. Ben arkaya bakacağım.
Av başladı.
Ölmeyin lan. Geliyorum. Mid'den geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya amına kodum bu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodum Neon'u ya.
Ses vereceğin zamana sokayım. Tam Neon
Gördüm amına koyayım.
bakıyordu.
Ateşimin yanında hepsi
Tam çıktım.
Hızlı hızlı.
sönük kalır.
Senden dolayı lavuk da arkaya dönüp koştu bir anda.
Ya tam ben de vuracaktım piç kurusunu amına koyayım. Şey açtım, mavi duvar açtı amına koyayım ya. Sessiz sessiz buradan gittim amına koyayım. Bak buradan böyle sessiz sessiz gittim amına koyayım. Tam arkalayacaktım böyle piç.
Biliyorum zaten başka türlü gidemezsin de. Tarık.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim kanka.
Spike düştü.
Ben şu an arkamızdan korkuyorum.
Oğlum sen benimle niye geliyorsun?
Geliyor soldan.
Düşman savunan başlangıcında.
Geberdi.
Baba 88 vurmuş total ya.
8 canım var bu arada.
<clears throat> Pus. Ultiye gir, bir şey yap, info al yani ne diyeyim. Işınlanma. Tarık orada.
Bir düşman kaldı.
Lot yap istersen. Tarık yaptı 25 ben. Hayır Tarık diyorum. Samet yaptı.
Hadi biraz hareket.
Yok burada. Samet ayrılma. Yok ya adam.
Yok, patlama.
Patladı zaten. Arcane. Samet öldü. Yeter daha. Valo sıktı beni şu an mesela.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Herkes silah çekebiliyor değil mi?
Dolduruyorum.
Veli sen niye ikide bulldog çekiyorsun ya? Paran yoksa atı var. Ayıp ettin. Yapma ya, vandal veriyor. Beril. Silah istiyor mu?
Acımıyorum.
Ben kaçar.
Bir yardımcı olun hadi. Ben Phantom aldım ya. Niye Phantom aldım?
Gözlere dikkat.
Ya seni atacağım flash sikeyim ben.
Bloklama.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Soldan geliyor şu anda.
Of, yılın flash'ı diyebilir miyiz?
Bir düşman kaldı.
Osturuk Samet oyna artık.
Aşağıda aşağıda. Amına koduklarım.
Bu kadar. Oğlum çok iyi ya.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Herkes silah çekebiliyor değil mi?
Yok.
Ben de sprey kullanamıyorum. Ha.
Oha benim Gekko domaltmış.
Ben kaçar.
İlla HS koyup şunu mu atalım yani? Bunu mu istiyorsunuz? O zaman yılın...
Yakar.
Bak işte ne yapayım.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Spike bende.
Oh yes, yes. Oy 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 oy.
Bu iş bende.
Bu iş Samet'te. Yaptın şovunu Samet be. Aldın ele. Ben güveniyorum sana.
Gidiyorum. Geri gel.
Samet Samet.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Samet öldü.
Yukarıdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Diğeri üstünde.
Şansın kötü.
Ya amına kodum ya. Bu ne ara geldi piç kurusu ya?
Oğlum geri zekalı mısın? Üstünde koştur koştur zıplaya zıplaya koştu hem de.
Hadi hadi hadi.
Orospu çocuğu.
İyileştir ekibim.
Görmedim piç kurusunu. Bizdeki Neon kaç kişi vurmuş Allah aşkına ya.
<laughs> Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Çınar bana vandal versene. Çınar neredesin?
Bana alabilecek var mı acaba? Teşekkür ettim.
O vandal güzelmiş ya.
Tam gemi sürmelik şeydeyim şu an. Gemide chill takılmalık.
Süre harekete geçiyor. Yok.
Yelkenler fora diye bağıracağım sana.
Hızlı hızlı.
Of ben de var ya nasıl? Herkes aynı saat.
Ya Çınar sen tek başına niye oraya gittin ya kardeşim?
Bitti. Evet.
Ya.
Ben kaçar.
Ne zaman aldın ya?
Kanka burası temiz gibi.
Hayır yok. Ben onu bitirmedim. Dolapta bu.
Kankuş kuruyor.
Dur dur kanka şu.
Çınar sen niye tek başına ya?
Hadi hadi hadi.
Kanka ya. Dikkatim bozuldu ama ya. Beni bir daha konuşturma.
Can isteyen gelsin.
Benim canım fulldü kanka. Sağ olasın gene de. Buradan geliyor.
Dikkat edin.
Üçümüz.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım senin işte Neon. Yukarıda o.
HS geliyor.
Orada nereden vurdu?
Dolduruyorum.
Ben size ne dedim? HS geliyor demedim.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Bak şöyle yaptım Tarık.
Tank.
Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Kanka ben de Sage'e aynı şekilde yaptım da kendim kaldım.
Dolduruyorum.
Vay. Kral ya.
Sage'e nasıl yaptın? Sage'i ben öldürdüm. Yalanın ortaya çıktı.
Kanka pardon ya.
Ben kaçar.
Fake.
Yalanın ortaya çıktı.
Dolduruyorum.
Fake'miş kanka pardon. Biri. Biri. Biri.
Fena uykum geldi ya.
Profesyonel liklici geliyor.
Ne yapıyorsun?
A'da düşman var.
Sağ ol ben görüşürüz.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Duvar kurmuş, duvar kurmuş.
Sendeyiz kankuş.
Ay sikeceğim senin ultini ya.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
İkidir boşa atıyor şu ultiyi ya.
Kör oldu.
Ah kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Kanka nerede o bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ha gördüm. Aldım onu da. Tek attım.
Al ben senin için atayım bak.
Aferin.
Bu yarının son turu.
Cepleri boşaltmayı unutmayın ha.
Hakikaten kanka skill oynatıyormuş ya. Ya niye evet veriyoruz arkadaşım ya?
Beri bana da verir misin?
Ben de çok sıkıldım ya.
Ya şu maçı bir tek var çıkak öyle çıkak.
Bana alabilecek var mı acaba?
Sağ ol canım.
Teçhizat lazım.
Teşekkür ettim.
Ya sen silah iste biz sana silah veririz ya.
Hadi hadi hadi.
Bırak.
Dolduruyorum.
İstemiş ya.
Dolduruyorum.
OP aldım yanına Vandal çekecektim ya.
Ben kaçıyorum.
OP Zınk o zaman.
<laughs>
Sen nesin ya böyle?
Bak bir de Odin çekmiş.
Dolduruyorum.
Samet sinirlenmesin diye aldım. Baksanıza. Ya geri zekalı mısınız ya?
Şurada.
Ya kim yaptı ya? Ben sana bir şey yapar mıyım arkadaşım ya? Ayıp ediyorsun ya.
Kör oldu.
Solda galiba.
Arkaya bakıyorum ben.
Ya bu gömülün.
Odin'le mi tarıyor bir lavuk?
Evet.
A'da biri var.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
120 vurdum piç kurusuna. O tayları. Helal lan.
Kendin kırdın.
Zınk no scope man.
Taraf değiştiriliyor.
He?
O kadar yani.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Orası çok iyiydi ama.
Yes be yes, sonunda bitti be.
Savunucular kazandı.
Ben geldim adamlar.